Ya önümden çekilsenize.
Öf ya.
Lan çekilsenize, sizin yüzünüzden dizimi göremiyorum. Böyle başa...
Öf iyi tamam ya. Çekiliyoruz, hadi gel çıkalım.
Of Allah'ıma şükür şunlar gitti de rahat rahat filmimi izliyorum. Of kanka ne yapıyorsun? Hiç dizi izliyorum. Ne oldu ki? Niye sordun yine?
O
Hem biz seninle küs değil miydik? Hı? Yo ben seninle küsmedim. Sen benimle küstün gıcık. Vay seni boğarım çocuk. Ya! Ağzına sıçtım seni. Seni söyleyeceğim babana. Aa! Aa!
Yeah.
Kızım sana kaç kere dedim bunu bir daha yapmayacaksın.
Oğlum ben ilk baştakini yaptım manyak.
Etrafındaki insanlara saldırmayacaksın. Seni vallahi psikoloji doktoruna götürürüm.
Ama baba o kendi kaşındı. Ben bir şey yapmadım. Bana kötü sözler söyledi. Ben de ona tekme attım.
Ya
Baba Frib yalan söylüyor.
Philip yeter artık, psikoloji doktoruna gidiyoruz.
Of ya sonunda şu psikopattan kurtulduk.
Yani.
Bırak beni.
Aa, neden ısırıyorsun? Kolum çok acıyor.
Ben deli değilim.
Aa. Delisin işte, delisin, aldım bunu. Aa.
Ben deli değilim. Gidiyorum bu kadar. Yeter kaç hadi.
Aa. Kolum çok kötü acıyor. Aa.
Of ya
He
Ya.
sanırım kayboldum.
ondan.
Onlardan yardım istemeliyim. Merhaba pardon yolumu kaybettim de yolumu bulmama yardımcı olabilir misiniz?
Oğlum bunu hangi taş şakası yaptı?
Tamam ama sen nerede oturuyorsun ki, bunu anlamadım.
Ee, şey babam beni Deliler Hastanesi'ne götürecekti. Ben de kaçtım sayılır.
Ne deliler hastanesi mi? Aşkım kaç. Aşkım kaçalım. Bu deli birisi.
Bitirince söyleyin.
Hayır değilim lütfen gitmeyin.
Meme yapıyoruz kanka biz. Çok iyi ama.
Hayır gidiyoruz biz. Ben şimdi.
Onları yok et. Seni yok et. Bir de o kızı öyle uçurma. Çok kötü oluyor.
Ha. Sen dedi ki öf ya yine kaldı buralarda tek, ne
Bu arada bu çok güzel.
Tamam.
yapacağım de.
O çok güzelmiş.
Of ya yine buralarda kaldım. Ne yapacağım ben? Eh, sonunda güzel bir ev buldum ya. Şu eve gireyim de hemencik kurtulurum en azından.
<laughs> Yaşasın. İşe yaradı.
Yaşasın.
Hayır hayır o kadar değil. Abi şey yaptı ya, masaya vurdu ya, işe yaradı.
Ha.
Tak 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 kapıyı çaldı.
Aa, gerçekten video bu arada açık. Aa!
Aa, hemen koşmalıyım. Kamera arkası. Alo toti. Toti tata.
Sezonu kim yaptı lan?
Hmm. Ah, teşekkür ederim.
Kişiyiz oğlum mizahşi.
Aa seni kaldırayım.
Ah, teşekkürler.
Ya hadi gel.
Ne yapıyorsun?
Ups elim kaydı.
Ya hadi gel.
Geri zekalı.
Para
Sanırım polishaneye gitmeliyim. Tek çarem bu.
artık gelemez.
Kaçmamalıydım.
Buyur, ne oldu?
Şey ben babamı kaybettim de. Onu hiç gördünüz mü? Kahverengi saçlı.
Abi kim yaptı lan bunu?
Evet gördüm. O buraya geldi ve kızımın kaybolduğunu söyledi.
Peki o şu anda nerede?
Bilmiyorum. Gitti. Ama belki memur odasında olabilir.
Ah.
Oraya bakabilirsiniz.
Teşekkürler, hemen bakmaya gidiyorum. Baba!
Kızım sen neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. Her yere gittim, dolaştım, baktım.
Ağzına sıçarım lan seni. Küçük olduğum için bir şey yapamayacağım anlamına gelmiyor. Senin gibi kötü bir baba hiç görmedim ben.
Memurum şunu tutuklar mısınız? Kızım şimdi sen babanın tutuklanmasını mı istiyorsun?
Evet, istiyorum. Çünkü beni sevmiyor. Onun gibi baba istemiyorum. Neymiş, ben deliymişim. Ben deli değilim. O kız çok kötü şeyler yapıyor bana. Ve babam da onu anlamak istemiyor. Sadece onu dinliyor. Ben onun neyim?
Hmm.
Torunu muyum? Ben onun gerçek çocuğum. O çocuğu bile değil.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Evet şimdi babası.
Aa, ben çok aptalca bir şey yazdım ama.
Bu çocuğu da gayet iyi bir şekilde dinleyeceksiniz, tamam mı? Ee, tamam. Baba şimdi eve gidiyoruz, hadi çabuk.
Sen çok kötü bir babasın, biliyor musun? Hayatımda böyle bir baba görmemiştim. Benim hayatımı zehir ediyorsun. Neymiş? Ben senin üvey kızınmışım bla bla. Ben senin gerçek kızın. Asıl o senin üvey kızın. Gerçek kızına mı inanırdın yoksa o sahte üvey kızına mı?
Hadi bakalım.
Ben senin gerçek kızın değil miyim? Bana inanman gerekiyor. Senin gibi bir baba görmedim.
Aman tanrım. Kızım bunları sen neden söylüyorsun? Benim kalbimi çok kırıyorsun.
Ben senin kızınmış, kızın mıymışım be? Senin gerçek kızın terse. Yeter.
Ay ben böyle oyunum var ya, sıçacağım ağzınıza.
Ben gidiyorum.
Yeter. Of, şundan da kurtuldum, iyi oldu. Bari birazcık yatayım, uykum vardı zaten. Belki iyi kalpli birisi beni almaya gelir de buradan kurtarır.
Bu nasıl bir iş?
Of ya, burada sadece bir bebeğim almış. Bari kaldırayım da beraber gidelim, şunu alayım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet.
Eksi bini nasıl verdin oğlum?
Yeni part iki için on beş abone ve on like istiyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.